Bilgisayar modifiyesinden merhaba arkadaşlar. Müziğe duyarlı kontrolcülerimiz e, sitemizde satıştadır. E, kumanda ile birlikte gelmektedir. Müziğe duyarlı üç adet e, modu vardır. Bu kontrolcüleri isterseniz kasanızda, isterseniz oda aydınlatmalarında, isterseniz de e, masa arkası aydınlatmalarda vesaire e, farklı yerlerde kullanabilirsiniz. beş volt beslenebilir destekli L E D'ler veya e, bilgisayar içi aksesuar aksesuarlarda hepsinde kullanabiliyorsunuz. E, şöyle e, farklı birkaç mod göstereyim size. Dediğim gibi müziğe değil de daha doğrusu sese duyarlı diyelim. E, ama tabii işte müziğe genelde müzik için kullanıyoruz. E, şöyle üç farklı modu var. Müziğin ritmine göre farklı şekillere bürünebiliyor. Ayrıca e, normal isterseniz normal klasik e, renkler, müzik harici, ses duyarlılığı harici normal renklerde de e, kullanabilirsiniz. Evet, kontrolcümüz bu şekilde e, kumanda ile birlikte gelmektedir. Arkadaşlar e, tabi bu kısmı ben beş volt beslenebilir olarak değiştiriyorum. E, güç kısmını da isterseniz bilgisayarınızda kullanacaksanız SATA olarak hazırlıyorum sizler için. Onu da şöyle göstereyim. SATA olarak hazırlanmış hali. E, diğer ucu da bu şekilde beş volt olarak. İsterseniz de e, U S B'den çalıştırmak isterseniz U S B olarak hazırlıyorum. E, U S B'den hazırladığımızda normal e, on iki volt telefon adaptörleriyle de e, güç verip kullanabiliyoruz bu ürünü. Dediğim gibi e, isteğinize göre bu ürünü e, hazırlıyoruz. E, sese duyarlı ürünlerimiz. İster L E D'lerinizde, ister e, bilgisayar kasası aksesuarlarınızda bu ürünleri kullanabilirsiniz. Sitemizde satıştadır. Bilgisayar modifiyesi nokta com üzerinden e, ürüne göz gezdirebilirsiniz.